Deep, dur bir dakika. Sanaya bana bir şey söyledi. Dışarıda ne oldu Sanaya? Anlatsana.
Önce yemeğini ye. Sonra oturup konuşuruz. Neden hala buradasın?
Tamam yengecim, sonra konuşuruz. Kendine dikkat et.
İyi geceler.
Deep, Sanaya bir şeyler anlatacaktı. Ne anlatacaktı sen biliyor musun? Galiba dışarıda...
Yüzümü ayda göremediğini söyleyecekti. Başka ne olabilir? Doğrusu çok önemli değil. Sen bir şey için oruç tuttun. Biri için oruç tuttun. Ama yarım kaldı. Neyse, boş ver artık. Karvaçut çoktan bitti. Maalesef artık konuşmuyorsun. Artık yemeğini ye. Hadi. Aç ağzını.
Nasıl da unuttum. Sen de oruç tuttun, bir şey yememişsindir. Hadi gel, biraz da ben sana yedireyim.
Hatta istersen birbirimize yedirelim. Sağ olun.
Teşekkür ederim Deep. Maalesef ilk karvaçot bu şekilde oldu. Yani düşündüğüm gibi olmadı. Sonunda da olsa her şey yoluna girdi ama.
Galiba içtiği etkisini gösteriyor.
Sana bir şey söyleyeceğim Deep.
Hadi söyle. Ne diyeceksin?
Deep, ben...
Sorun değil Aarohi. Şimdi uyu. Yarın sabaha kadar seni seviyorum demeni bekleyeceğim. Ve ilk defa o dört kelimeyi hissederek söylemeni. Sana farkına varmadığın yöntemlerle kumpas kurup planımı başarıya ulaştırmak için elimden geleni yapacağım.
Şuna bak Suşant. Abim yengeme su içiriyor. Yengem de abime elekten bakıyor. Yengem neden öyle dedi ki? Karvaçot yarım kaldı dedi. Her gelenek tamamlandı.
Bir bakalım. Otursana.
Sanaya yengem büyük bir şok geçirdi. Yani kendinde değildi. Ne zaman su içti, ne zaman elekten baktı hatırlamıyorum bile. Ve lütfen bu konulardan uzak dur. Abimle yengem arasındaki konulara sakın burnunu sokma.
Ama bu konu...
Sanaya şşş.
Aa, demek beni kandırıyorsun. Deep uyuyor. Şimdiye kadar bileziklerim ve kolyem bendeydi. Senden uzaktaydılar. Şimdi bu kalp artık senden uzak kalmayacak. Asla.
Günaydın yenge, günaydın. Abim uyuyormuş.
Günaydın Sanaya. Hayrola?
Aslında sağlığının nasıl olduğunu sormaya geldim. Şimdi iyisin öyle değil mi?
Evet Sanaya, çok iyiyim. Huzur doluyum. Kalbimde Deep'e karşı saygı vardı. Ama bugün başka bir şey daha eklendi. Sevgi.
Ama farkına biraz geç vardım. Deep çok iyi bir insan. Ona karşı kalbimde derin bir sevgi var artık.
Gerçekten mi yenge?
Artık buna inanıyorum. Deep gerçekten çok iyi bir insan.
Bunu daha abime söylemedin mi?
Şşt, sessiz ol sana ya. Böyle konuların romantik sözlerle ifade edilmesi gerekiyor. Abine bunu mutlaka anlatacağım ama bu şekilde değil. Çok güzel bir şekilde. Bunun yolunu bulmam gerekiyor. Bakalım duygularımı onunla nasıl paylaşacağım. Ama bunun için yardımın lazım. Gel sana anlatayım.
Kelime duvarları çoktan seni esir almış. Tuzağa düştün Aarohi.
Bakalım Bay Kuran'a ne zaman dava açma emriyle gelecek. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İşte dosya.
Bu ne efendim? Bu Tukaram'ın evinin hırsızlık dosyası.
Çok önemli bir dava. Milyonluk mücevher çalındı. Bu arada Tukaram şube müdürünün arkadaşı. Bu yüzden de davayı hemen çözmelisin.
Ama efendim sizden seri katilin dosyasını tekrar istemiştim ama siz bana bunu veriyorsunuz.
Bay Lakş, sanırım haberleri izlemiyorsunuz. Gazetede okumuyorsunuz. Bütün medya seri katil dosyasının kapandığına inanıyor. Çünkü o katil artık yaşamıyor.
Ölmedi efendim. Yanılıyorsunuz. Seri katil zannettiğiniz Vishal seri katil değil. Çünkü 21-24 Eylül'de Vishal Şimla'da değil Varanasi'deydi ve bu kanıtlandı. Efendim seri katil sokakta dolaşıyor. Onu tutuklamak çok önemli. Bunun için de dosyayı tekrar açmak gerek.
Lakş, sen tecrübeli bir polis memurusun. Ama çocuk gibi konuşuyorsun. Sıradan bir suçlunun olay anında orada olmadığını kanıtlamak çok kolay. Bunun yolları var, biliyorsun.
Efendim delili size bizzat getirdim.
Verdiğim dosyaları hemen incele. Benden istediğin belgeyi getiremem. Ama tayinin için belgeyi hemen verebilirim.
Tatlım her şey tamam. Aarohi tuzağa... Tara? Nerede bu?
Ben Aarohi kılığında dolaşmaya çıkıyorum. Tanrım. Dışarıda ne yapacak? Sen burada ne arıyorsun? Hazırlanmış nereye böyle? Neden dışarı çıktın?
Sana sürpriz yapmaya. Sen burada ne arıyorsun? Sana bir şey anlatmadı, öyle değil mi?
Ah Tanrım, bu Aarohi, ben de onu Tara sanmıştım. Ben de sandım ki...
Ne sandın?
Ben de zaten bu şekilde bana sürpriz yapar diye düşündüm. Sürpriz neydi?
Yani Sanaya sana her şeyi anlattı mı?
Yo, hayır. Sanaya bana bir şey anlatmadı. Aslında bunu ben tahmin ettim. Bu arada neydi? Söylesene.
Arabaya geçelim. Sürprizin ne olduğunu öğreneceksin.
Ama Aarohi...
Arabaya geç.
Dur bir dakika, nereye gidiyoruz peki?
Ben de bilmiyorum. Söylersen bir anlamı olmaz. Yoksa bana güvenmiyor musun?
Ne zamanlama. Tara nereye gitti bilmiyorum. Benim nereye gittiğimi de bilmiyorum. Ama gitmem gerekiyor. Tamam.
Gidelim.
Aarohi ile dışarı çıkıyor. Eve çabuk dön.
Ben de sürprizi duyunca heyecanlanacağını sanmıştım. Bakıyorum telefondasın hala.
Gidelim.
इश्क में मर जा, तू जो कहे वो कर जा। हो इश्क में मर जावा, तू जो कहे वो।
Cevap ver Tara. Bir an önce eve dönmelisin. Artık söyleyebilirsin. Beni nereye götürüyorsun böyle?
Acı sabrın meyvesi tatlı olur Bay Raichand. Buradan dümdüz devam et. Birazdan her şeyi öğreneceksin.
Senin ne anlatacağını biliyorum Aarohi. Ben Tara'yı merak ediyorum. Umarım bir aptallık yapmaz.
Ishq Mein Marjawan
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Gözlerini kapatsana.
Kapattım işte.
Şimdi aç.
Vay canına. Ne güzel bir şey bu böyle. Teşekkür ederim.
Takayım mı?
Hı hı.
Tamam canım, şimdi gitmem gerek. Annemi doktora götüreceğim.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Seni özleyeceğim.
Ne tatlı.
Annenle ne zaman tanışacağım?
Annemle mi? Önümüzdeki hafta. Zamanı hatırlıyor musun?
Evet, saat 2'de.
Nerede?
Royal Otel.
Seni sahtekar.
Görüşürüz.
Hoşça kal, kendine iyi bak. Sen ve Tara'nın canı cehenneme.
Böyle konuşma.
Ben Mancu ile gidiyorum. Hadi gidelim.
Sahtekarlardan nefret ederim. Bu yaptığının bir tek cezası var. Ölüm. Ne oldu? Niye arabayı durdurdun?
Galiba stop etti. Ben bir bakayım.
Tam da zamanında bozuldu.
Ne olmuş? Bütün planlarım suya düştü.
Merak etme. Her şey yolunda gidiyor.
Ne demek bu?
Sen film izler misin? Başroller yola çıkar. Araba birden bozulur. Etraf hep dağlık orman. Daha sonra kar yağmaya başlar.
Kar mı dedin? Ama gerçekten kar yağıyor.
Gözlerin çok şey söylemek istiyor gibi. Artık söyle. Söyle ki umutsuz kalbimde duysun.
Gerçeği mi istiyorsun? Sence ne düşünüyorum?
Ne? Sen yalan da mı söylüyorsun?
Aslında düşünüyorum da biraz daha kar altında kalırsak doktor çağırmamız gerekecek.
Haklısın. Burada hastalanmadan önce başımızı sokacak bir yer bulmalıyız. Ben Şera'yı arayıp bir oda ayırtayım. Hey, bak karşıda bir ev var. Rezervasyon olana kadar orada kalalım. Gidelim.
Bay Kurana çok sahtekar çıktı. Davayı tekrar açacağını sanmıştık.
Beni tayinle tehdit etti. Sanki umurumdaydı. Polisin gücü işte. Davayı kapattı. Ve o katil hala özgürce dolaşıyor.
Hadi Tara, aç şu telefonu.
Aarohi neden o adamı takip ediyor?
Tanrım, neredesin Tara? Umarım bir belaya bulaşmazsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.